Evet, aynanın şu anki hali. Şimdi sileceğiz. Spesyalle far temizleyiciyle sileceğiz. Başla. Sıktın mı? Evet, sıkıyor şu anda aynayı. Yalnız böyle bir şey yok ya. Tertemiz yapıyor, tertemiz. Ayna pırıl pırıl oluyor.
Öbürkünü de çekeyim mi halini?
Neyse. Harika bir şey oldu. Ayna sıfır oldu. Dur sileyim şunu güzelce.
Cam gibi ya.
Bir de kuru bezle sileceğim şimdi, parlaklığı göreceğim.
Baksana kendini gösteriyor şu an.
Evet, sıfır oluyor. Bütün lekeler, paslar hepsi gidiyor. Dehşet bir malzemeymiş yalnız.
Şöyle göstereyim.
Böyle silelim bir.
Of.
Sıfır oldu, sıfır. Böyle bir şey yok. Bak kendimizi görüyoruz şu an, görüyor musun?
Cam gibi oldu.
Farları da göster. Farlar da tertemiz oldu.
Anne.
Ellerine emeklerine sağlık. Farlar.
Şöyle uzaktan.
Şimdi bunun cilasını yapacağım.
Şimdi şunu. Öbür
Biraz daha sıra. Öbür ayna da orada çok temiz. Teşekkür ederiz.